Evet, Pirimiz Şeyh Abdülkadir Geylani Kaddise Sirruhu Efendimiz bu rızk konusunda ne buyuruyor? Bir nefis, yani bir kimse Allah'a tanır, çok korkar, hakkıyla ona itaat eder, ahlak ve huylarını düzeltir. Allah'a razı olduğu şekilde ibadet, itaat, hizmet yapar ise Cenab-ı Allah o kimsenin rızkını diyor, nereye gitse ayağına ulaştırır. Kendiler denenmiş bu işi. Yetim çocuk olarak da Bağdat'a gitmiş. Allah'a, Allah'ın dinine hizmet yapıp kalka öğrettiği için iki dünyanın sultanlarını. İmam-ı Azam Efendimiz bir başı açık ayak yalın Küfe'ye geldi yetim çocuk olarak. Allah'ın dinine, Allah'a hizmet, itaat, ibadet yapa yapa, Peygamber Efendimiz'in sünnet-i saniyelerine çalışıp kalka hasreten lillah, karşılık beklemeden öğrettiği için iki dünyanın servetini, sultanlığını vermiş Cenab-ı Hak. Yani İslamiyet'i Müslümanlığa sona kılmamak değil, iki dünyanın serveti, saltanatı onun içindir. Hep bunlar denenmiş. İmam-ı Azam Efendimiz geziye çıkmışlar. Altın yerli ata biner, asıl at. 200-300 ulema atının üzengisine koşarlar idi. Sırmalı meşlah altın yerli atın üstünde geziye çıkıyorlar. Sözüm ona gavurun bir tanesi de yevmiyesiyle tuvalet kanı ayağı temizliyor. Bu saltanatı görünce önüne çıkıyor. Ya imam, sen konuşurken diyorsun ki dünyaya iltifat etmeyin, dünyaya meyil etmeyin diyor, vaaz veriyor. Sen dünyanın içine kömülmüşsün, şu dünyalık değil mi? Bak hele şu bindiğim at, asıl ki hayvan, asıl at, altın yerli at, sırmalı meşlah. Sağında solunda bu kadar alim elemanlar koşuşuyorlar. Bu dünyalık değil mi?
Diyor mu sen mümine dünya zindan, kafire cennet diye konuşuyor. Şimdi bu dünya sana mı cennet, bana mı cennet? Ben de burada tuvalet kana yağı döküyorum diyor. O zaman diyor kafir diyor. Eğer sen cehennemdeki azap yerini bir görsen, cehennemdeki azap yerini, bu tuvalet falanın ayağını alan da eline geçmez. Bura azap yerine karşı bura cennet sana diyor. Ama benim cennetteki mekanımı Cenab-ı Hak bana gösterdi. Benim oradaki cennetteki mekanıma, yerime, yurduma karşı bu altın yerde ata binmek, gezmek, bunların hepsi bana zindan diyor. Sen diyor dünyaya meyil etmen diyor. Dünyalık değil mi bu? Diyor ki Allah'ın Resulullah'ın vaadi var. Allah'ın dinine, Resulullah'ın sünnetine çalışıp ahya edip, hizmet edip Allah'ın kullarını aşılayıp öğretenlere iki dünyanın servetini vereceğine vaat ediyor Allah Resulullah. Ben de çalıştım diyor. Allah Resulullah'ın vaadini yerine getirdim, bana da verdi Allah. Ben onu halka göstereyim diyor. Bakınız Allah'ın vaadi çalışanlara iki dünyanın serveti olduğunu gösteriyor. Döşünü de çevirdi düğmeleri. Baktı bir kafire. Dışım böyle Allah Resulullah'ın vaadini kalka göstermek için geziyorum. İçimden de nefsim buna kubarmasın, kabarmasın diye sürttü. Baktı ki etten kömlek değil, atlas yerine eski tenis giymiş mübarek. Evet, hadis-i şerife gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şerifinde Allahümme salli Men hafaza sünneti ekremehullahu bi erba hısal. Her kim Allah'ın diniyle benim sünnetime çalışır, İhlas-ı huzur kalbine sünnetini ahya ederse, Allah için de kalka, münasip yeri geldikçe aşılar öğretirse, Cenab-ı Hak sana karşılık mükafat, ikram olarak 4 kassa verecek. Allah'ın dinine, benim sünnetime çalışıp ahya edenlere 4 kassa ikramiyesi var. 1. El-muhabbeti fi kulûbil berere. Müslümanların içinde kalpleri temiz olan, kalplerinin temizliğine devam edip çalışıp kalplerini temizleyenler, nefsani, şeytani, kötü, kibir, gurur, öcüp, riya, hasıt bu gibi emrazlardan kalbini selamete çıkan temiz olanlara, Allah'ın dinine, Resulullah'ın sünnetine çalışan kimsenin sevgisini kalpleri temiz olan ebrar tayfasının kalbine koydu. Severler. Uzakta yerde severler, yakında severler. Sevgiyi koyan Cenab-ı Hak. Ve el heybeti fî kulûbil fecere. Bu kimsenin heybetini fıskı fücur, münkür münafıkların, dinsizlerin de kalbine bu kimsenin heybetini koyar. Ondan sakınırlar, korkar, heybet alırlar. Ve sikati fi rızk arızına geldi yine üçüncü ikramiyesi. Cenab-ı Hak o kimsenin rızkına vüs'at verir, bolluk verir, yapar yapar, akla gelmedik yerden rızk kapıları sebeplerini açar. Dördüncü verilen ikramiye ve sikati fi din, din yolunda bir kaya gibi her rüzgar depremde metin bir vasıkalı bir insan olur.